Güneşin doğuşunda bütün kuşlar öter, aslında bütün hayvanlar ses çıkartır. Bu doğuş anı size huzur, enerji vereceğini ve ona normal herhangi bir şey kullanmadan doğrudan bakabileceğiniz bir an bu. Bu an aslında dünya frekansının Schumann rezonansına uyumlu olduğu bir an. Bu anla siz güneşe çıplak gözle baktığınızda onu sizi beslediğinizi, aslında diğer aura içerisindeki enerji bedenlerinizin de ondan beslendiğini düşünebilirsiniz. Doğrudan başka bir şeye bakmadan güneşe bakabilirsiniz. Ve size sağlık, bu anda istediğiniz her şeyi dileyebilir, söyleyebilirsiniz. Nasıl rızk sabah dağıtılıyorsa aslında bu anda önemli bir an ve çünkü hayat enerjisi diyelim buna. Bu anda çoğu kimse uyuyor. Eğer siz uyanık ve güneşe karşı bakabiliyorsanız belki de şanslı insanlardan bir tanesisiniz. Doğrudan baktığınızda gözlerinizde bir e, zorluk yok. Hani güneşe bakılmaz normalde ama bu anda bakabilirsiniz ve beslenebilirsiniz. Sesli ya da içinizden niyazlarınızı edebilirsiniz. Bu binlerce yıldır olan bir, bir gelenek. Anadolu'da uygulanan güneşe karşı niyaz etmek. Size sağlık verdiğini, en basitini onu hissedebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Bir yogi, yoga ustası sadece güneşe bakarak beslendiği söyleniyor. Bu bu kadar muhteşem bir an. Ama tabii hani yetiştiriliş şeklimiz, koşullandırmalarımız bizler gibi normal insanların sadece güneşten beslenebilmesi şu an için mümkün değil. Ama bilmediğimiz boyutta bize etkisini bence kaçırmamamız lazım. Eğer öyle bir güneşin doğuşunu gördüğünüz bir yeriniz varsa şanslısınız ve onu kullanmalısınız. Bakın şu anda bile güneşe çok rahat bakılabiliyor.
Ben sadece oraya odaklanıyorum. Evet, şu ana kadar çok rahat izleyebiliyorsunuz. Size sağlık verdiğini, enerji verdiğini hissedebilirsiniz. Bu ana şahit olduktan sonra gününüzü daha pozitif geçirdiğinizi söyleyebilirim. O yüzden sizin de deneyimlemenizi istiyorum. Tabii herhangi bir kaygıyla, herhangi bir şartla değil. Yani ya ben şu anı gördüm, hadi bütün günüm pozitif değil. Biraz teslimiyet içerisinde olan bir konu bu. O anın huzurunu, dinginliğini, konsantrasyonunu yaşadığınız bir an olarak değerlendirin. Şu anda tam doğdu ama hala bakabiliyorsunuz. Burada kendinizi zorlayacağınız bir durum yok. Zorlamanız da gerekmiyor. İçinizden gelen her şeyi söyleyebilirsiniz. Bir hesaplaşma gibi, bir meditasyon, bir dost gibi de değerlendirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yani şu ana kadar böyle zorlanmadan ben bakabiliyorum. Hatta güneş ışınlarının böyle kendi içerisinde döndüğünü görebiliyorsunuz. Ve kendi halesini de görebiliyorsunuz. Artık odaklanma şeklinize göre güneşin rengi ve etrafındaki halesi sizin odağınıza göre değişiyor. Aslında bütün renkler var. Kırmızıdan başlıyor, mora kadar gidiyor. Evet, tam doğdu. Kısaca şöyle bir hesap yapabilirsiniz. Tam dairesinin ikinci boşluğunu dolduracak kadar yükseldiğini kadar aslında zorlanmadan bakabiliyorsunuz.
Bakın kuş sesleri de azaldı. Güneş doğduktan sonra artık normal hayatlarına dönüyorlar. Hani bunu bir sevinçle karşılıyorlar, öyle söyleyeyim. İnsanlar bunu neden yapmasın? Sadece kısa bir an ve bu anı bu şekilde yaşamak aslında size bir şey kaybettirmez. Ama bilmediğiniz boyutta bir kazanç elde edebilirsiniz. Ve günü bu andan sonra yaşamaya başlamak aslında hani birçok kimse gün yetmiyor bana, zamanım olmuyor, işlerim istediğim gibi olmuyor dediği noktada bunun farkına varacağını umuyorum. Yani bir günü ne kadar boş geçirdiğini, ne kadar konsantre olmadığını görmüş olacak. Ve tekrar diyorum, rızk sabah dağıtılır. Tüm niyazlarınızın kabul olması dileğiyle. Evet, şu anda bile ben çok zorlanmadan bakabiliyorum. Güneşin halesi daha da büyüdü. Şu anda üç tane çap olacak şekilde güneş yükseldi doğduğu noktadan. Ve şu ana kadar da zorlanmadan bakılabiliyor. Aurasının değişimini görebiliyorsunuz. İşte buradaki o değişim noktası hem sizin göz odağınızın, yani eğer çok e, konsantre olmadan baktığınızda hani onun etrafındaki o hale daha büyük ya da daha karışık şekil alabiliyor. Ama ne kadar konsantre baktığınızda etrafı neredeyse eşit bir şekilde sarmış oluyor. Evet, şu ana kadar gene zorlanmadan baktım. Başka bir tarafa bakmadım. Gözlerimi de kırpmadım. Tüm niyazlarınızın kabul olması dileğiyle.